Bir güne on yedi yıl olur mu? Ve bununla ilgili bir adım atılır mı?
Bir güne on yedi yıl olmaz. Bu bir haksızlıktır, hukuksuzdur, eşitsizliktir. sekiz Eylül doksan dokuzdan sonra çalışma hayatına başlayanlar için de bir yasal düzenleme yapılması gerekir. Bununla ilgili kurulan bir dernek de var. Emeklilikte tarihe takılanlar. Biliyorsunuz E Y T emeklilikte yaşa takılanlar. Şimdi de emeklilikte tarihe takılanlar.
Niye bu kadar çok dernek oldu bir anda?
Nasıl efendim?
Dernek sayısı biraz arttı galiba.
Türkiye'de sosyal güvenlik bilincinin oluşumu ve gelişimi E Y T sayesinde oldu. E Y T'den sonra herkes mağduriyetlerini, isteklerini, taleplerini dillendirir oldu. E Y T'nin böyle bir avantajı oldu. Yani vatandaşların bilinçlenmesine vesile oldu.
Evet, cesaret belki de.
Tabii cesaret, aynen.
Cesaret de getirdi biraz.
Cesaret geldi.
Peki e, şimdi e, olur mu? Onu sormuştum. Siz bekliyor musunuz efendim?
Olması gerekir ama ben yakın gelecek zamanda beklemiyorum. Çünkü neden? Bakın, orta vadeli program geçtiğimiz günlerde açıklandı.
Hı hı, hı.
Tamamlayıcı emeklilik sistemi denen bir sistem gündemde.
Evet.
Tamamlayıcı emeklilik sistemi ile birlikte kıdem tazminatlarının tekrar fona devredilmesi gündemde. Ben gene tweet atmıştım geçtiğimiz haftalarda. Türkiye'de tamamlayıcı emeklilik sistemi ile birlikte emeklilik sistemi artık özelleştirilecek dedim.
Evet.
Burada şunu da söylüyorum. S G K işveren primleri Maliye Bakanlığı'na, az önce bahsettiğimiz G S S prim toplama sistemi Sağlık Bakanlığı'na devredilecek ve bunun da pazarlamasını bugün şöyle yapıyorlar. Diyorlar ki on iki bin, on iki bin beş yüz T L düşük maaş, sizlere ikinci bir emeklilik, müjde, ikinci bahar adı altında pazarlamaya çalışıyorlar.
Hmm, ama yine diyorsunuz ki kıdem tazminatlarında ciddi bir sıkıntı olma ihtimali var, değil mi?
Olacak. Tabii ki var.
Peki ama sendikalar kırmızı çizgi çekti oraya. Ee, direnirler mi?
Hangi sendikalar acaba? Biliyorsunuz ülkemizde artık sarı sendikalar da gündemde. Bu konuda DİSK Genel Başkanı Arzu Çerkezoğlu'nu e, anmak istiyorum. Gerçekten ciddi bir mücadele veriyor. Bu konuyla ilgili yıllardan beridir veriyor ve bu konuyu da e, gündemde tutuyor.
Peki e, belki de son konumuz olacak gibi görünüyor. Ankara'ya da gideceğiz, geleceğiz ama e, onu sormazsam olmaz. Çünkü bu dediniz ya kıdem tazminatı iş, işvereni de zorlayan bir bu yılın sonuna dair bir sıkışma söz konusu. İnsanlar yüzde otuz daha az mı maaş alacak? O nedir?
Şimdi evet, o da gündemde. Emekli maaşlarının güncelleme katsayısı ile alakalı bu durum. iki bin yirmi üç yılının ikinci altı ayında enflasyon rakamlarını düşük